AK Parti M K Y K üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Ağın ve Sivrice ilçelerine hastane yapılacağını duyurdu. Bulut, her iki ilçemizde yapacağımız hastanelerimizi yatırım programlarını aldırdık dedi.
AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Ağın ve Sivrice ilçelerine hastane yapılacağını açıklayarak hastanelerin her iki ilçeye hayırlı olmasını temenni etti. Milletvekili Metin Bulut, ilçe hastanelerinin projelendirme sürecinin başladığını ifade ederek hastanelerin yapılacağı alanın tespiti ve yer tahsisi ile ilgili gerekli çalışmaların başlatıldığını duyurdu. Bir an önce yer tespitlerini bitirip süreci hızlandırıp iki ilçemizde devlet hastanelerimizin yapım sürecini başlatacağız diyen Bulut, İlçelerimizin sağlık altyapısını güçlendirip geliştirmek için programa aldırmış olduğumuz hastaneler ya da mevcut sağlık tesislerinin güçlendirilmesiyle ilgili gerekli çalışmalar devam ediyor. Her bir ilçemizin sağlık altyapısıyla ayrı ayrı ilgileniyoruz. Palu Kovancılar, Keban, Ağın ve Sivrice ilçelerimizde yapımı başlayacak hastane projelerini yakından takip ediyorum dedi. Bulut ayrıca Baskil, Maden, Alacakaya, Arıcak, Karakoçan ilçelerinde sağlık altyapısını güçlendirdiklerini, Arıcak ilçesinde diyaliz hastaları için tedavi üniteleri kurduklarını ve bölgede yaşayan diyaliz hastalarının artık kendi ilçelerinde tedavi olduklarını söyledi. Milletvekili Bulut, ilçelerimizin ihtiyaçlarına göre kadro artırımı, araç gereç temini gibi tüm konuları yakından takip ediyoruz. İlçelerimize yapacağımız projeleri bir an önce başlatacağız ifadelerini kullandı.